Koray ÇALIŞKAN bizlerle. Modoko Başkanı, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk Gözde Hanımcığım.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi diplomatik kanallardan biliyorsunuz haber akışları yoğun bu ara. Biz tabii bugün İsrail'i de takip ettik ama bizim sizinle konuşmak istediğimiz esas konu Suudi Arabistan üzerinden biliyorsunuz gelen o diplomasi trafiği, ticaret hacmini artırma isteği vesaire. Dolayısıyla bizim zamanında tabii mobilya ihracatımızın en önemli pazarlarından biriydi ama bu ilişkilerin bozulması sonrasında ciddi anlamda daralma göstermişti. Nasıl etki edecektir? Tekrar aynı konuma taşıyabileceğiz mi?
Gözde Hanımcığım şöyle söyleyeyim. Bizim oradaki müşterilerimizle de daha önceki birebir ilişkilerimizde herhangi bir sorun yoktu. Herkes Türkiye'nin hem fiyatları hem tasarımı çok avantajlı olduğu için bir an önce normalleşmenin olması ve ürünleri yeniden alıp kendi özellikle mağazalarında ya da projelerinde kullanma arzusundaydı. Biliyorsunuz bu ilişkiler bozulmadan önce neredeyse yıllık 250 milyon dolar civarları bir rakamları yakalamıştık. %95'lere varanda tabii bir kayıp yaşadık biliyorsunuz bu ilişkiler bozulduğu süreçte. Ben tahmin ediyorum ki biz yeniden hızlı şekilde ilişkileri kurup firmalarımızla, proje yapan firmalarımızla eski rakamların çok üstüne çıkacağız. Çünkü Türkiye'de artık mobilya fiyatları çok arttığı için iç piyasada ciddi bir daralma olmaya başladı. Yani adetler azalıyor, cirolarımız artıyor ama fabrika kapasitelerini yükseltemiyoruz. O yüzden mobilyacılar ihracata çok ağırlık vermeye başladık. Suudi Arabistan'da çok ciddi bir pazarımız olduğu için biz daha önceden ürün verdiğimiz firmalarla hızlı vaziyet iletişime geçip daha önceden yarıda kalan ilişkileri hızlı vaziyet kuracağız diye bir beklentimiz var. O yüzden bu gelişme bizim açımızdan çok çok olumlu.
Peki Koray Bey, çok teşekkür ediyorum. Bir de şunu da sorayım size son olarak, hala evet telefon hattındaysanız. Merak ediyorum önümüzdeki döneme ilişkin, biliyorsunuz Avrupa'da yavaşlama sinyalleri alıyoruz. Bir gaz krizi meselesi ciddi anlamda derinleşti ve önümüzdeki dönemde ihracat kapılarımızda ne dersiniz? Hani bunun etkisi hissedilir mi mobilya sektöründe, son olarak onu da sorayım size.
Mobilya sektörünün şöyle bir avantajı var. Fiyatlar bizde ham madde Türkiye'de üretildiği için çok çok avantajlı. Yani dünyanın tamamında üretimle ilgili sıkıntı olduğu için mobilya sektörünün önümüzdeki dönemde enerji fiyatlarında ya da enerji ulaşma ile ilgili sorunlar çıkacak olsa dahi ben yıldızının parlayacağını düşünüyorum kesinlikle.